Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla insanların naifliğiyle ünlü Kocaeli'nden sizlerle beraberiz. Karamürsel bölgesinden sesleniyoruz sizlere. Özellikle de yediden yetmişe herkes ekran başına davet ediyorum. Çünkü hepimizin sevdiği o inanılmaz tarihi lezzeti bizlere burada tam reçete haliyle aynı zamanda da büyük üstadlarla birlikte sunan, tatlandıran ve lezzeti damaklarda bırakan bir işletmenin sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Şükran Fener Yayan hanımefendi ile beraberiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzü büyük üstadla karşıladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ee, öğrenilerek yapılan bir iş. Kumpir ve waffle. Biz ikisini de yapıyoruz. Ee, yani aslında tesadüfen oldu birazcık. Hiç aklımızda olmayan ve daha önce hiç tecrübe etmediğimiz bir şeydi. Ee, eşim muhasebeci. Ee, geçen sene e, Eylül ayında işten aniden ayrılınca e, bizim de aniden böyle bir iş fırsatı karşımıza çıktı. Hiç aklımızda olmayan bir şeydi. Bir anda kendimizi burada bulduk. Ee, üç buçuk senedir İstanbul'dayız. Ee, benim memleketim burası, Kocaeli Karamürsel. Ee, buraya tekrar geldik ve böyle bir anda kendimizi bu işin içinde bulduk. Şu an buradayız. Özellikle Karamürsel'de bu açık vardı. Böyle bir açık vardı. Kumpir ve waffle yoktu. Ee, zaten e, yaklaşık bir aydır işletmemiz e, mevcut burada. E, bir aydır gelen tüm müşteriler istisnasız e, çok iyi oldu, kumpir yoktu burada diyorlar. E, yani burada bir açık vardı Karamürsel'de. Biz de ondan e, faydalanıp birazcık böyle bir girişimcilikte bulunduk.
Yoğun talep gördü burası.
Evet, evet yoğun talep gördü. E, çok şükür şu an geri dönüşler çok güzel. E, dediğim gibi kumpirimizin ve waffle'ımızın e, çok daha kaliteli, iyi olması.
Aslında gelen tarihi kontrol reçetesiyle birlikte tabii ki de ürünler biliyorsunuz ki farklı yerlerde üretilebiliyor.
Evet.
Sizler buraya aldığınız kumpiri ve waffle yapmak için sağladığınız ürünlerin kalite kontrollerini nasıl sağlıyorsunuz?
Ee, öncelikle bizim e, franchise aldığımız bayimizin, ismimizin bize e, belli markalarla anlaşması var. O markaların dışına çıkamıyoruz. E, yani çok çok düşük kalitede herhangi bir şey tercih edemeyiz. Mesela tereyağı kullanıyoruz, margarin kullanmıyoruz. E, ürünlerimizin belli bir ismi var. Hepimizin bildiği belli markaları kullanıyoruz. E, markalarımız e, zaten kendini kanıtlamış, helal kesim sertifikalarını almış, hepimizin bildiği, hepimizin sürekli kullandığı bilindik markalar. Biz onların dışına çıkamıyoruz zaten. Çok ucuz, e, çok çok uygun, basit firmaları kullanamıyoruz.
Markaları kullanamıyoruz.
Bu algı önemli aslında çünkü şimdi gıda sektörü denildiği zaman özellikle de tükettiğimiz, siz de bir işletmecisiniz ama illaki farklı bir restorana, bir kafeye yemek yemeye, çay kahve içmeye gidiyorsunuz.
Tabii.
Özellikle de içinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinden dolayı hepimizin kafasındaki soru işareti, et yiyorum ama helal sertifikalı mı, Türk İslam kurallarına uygun kesilmiş mi?
Evet. Evet.
Ne bileyim işte süt içiyorum ama bu süt e, taze mi, işte hayvan ölü hayvandan mı alındı yoksa canlı hayvandan mı alındı?
Evet.
Biliyorsunuz ki gıda sektöründe hiç sevmediğimiz, hoşumuza gitmeyecek birçok farklı durumlar, kaoslar olabiliyor.
Evet.
Siz bu alanda oldukça dikkatli ve özenlisiniz.
Evet. E, işletmemize farklı tatlar da eklemeyi düşünüyoruz. Ee, yeni tatlılar, kendi bulduğumuz, kendi buluşumuz olan yeni tatlılar. Eşim mesela irmik helvası yapıyor. <laughs> Çok güzel irmik helvası yapar. Ee, dondurmalı irmik helvasını katmayı düşünüyoruz. Var farklı fikirlerimiz.
Bunlardan bize de var mı Şükran Hanım? Biz de kapıyı çaldık mı lezzetlerden tadabilecek miyiz?
İnşallah. <laughs> Yani inşallah tabii şimdi de sizin için yapabiliriz <laughs> ama ilerleyen zamanlarda mutlaka bekleriz.
Teşekkür ediyoruz. Büyüme yolundaki hedefleriniz daim olsun istiyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Özellikle de bu bölgede seksen bir vilayetten en leziz kumpir, waffle dediğiniz zaman kesinlikle Şükran Hanım karşınıza çıkacak. Biz bundan şüphesiziz. Teşekkür ediyoruz bizlerle bu değerli kıymetli vaktinizi ayırıp sohbeti gerçekleştirdiğiniz için.
Ee, biz sadece Kocaeli Karamürsel bölgesinde değil, tüm Türkiye'de seksen bir ilden herkesi bekliyoruz.
İş ve Başarı tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.